Arkadaşlar herkese merhabalar, herkese iyi akşamlar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Umarım hepinizin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir. Ee, bu akşam aklınızdaki kişiyle karşılıklı bir oturup konuşalım. Bakalım bana neler anlatacak. Aklınızdaki kişiyle sanki bir yerde oturmuşuz, bir çay içiyormuşuz gibi ona sorular soracağım. Ee, bir anlatsın bakalım sizinle ilgili, ilişkinizle ilgili neler söyleyecek. Çayımı da içiyorum bu arada. Hatta içim bir yudum. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle tabii kolektif enerjiye niyetle e, açıyorum bu açılımı arkadaşlar. Kolektif enerjideki arkadaşlarımın, aklındaki kişilerin enerjisini buradan anlamaya çalışmak istiyorum. Buna niyet ediyorum. Ee, Rabbim de izin verirse kanal olmaya niyet ediyorum arkadaşlar. İnşallah o bilgi bana akacak. Ben de size Rabbimin izniyle, meleklerinin yardımıyla bu bilgileri aktarmaya çalışacağım. Öncelikle bu kartlarımı kullanmak istiyorum. Osho Zen tarotlarımı kullanmak istiyorum bu gece. Aklınızdaki kişiye soruyorum. Nasılsın? Aklınızdaki kişiye nasılsın diye sordum. Kartlar görünüyor herhalde. Şöyle birazcık şöyle yaklaştırayım, daha net göreceksiniz. Aklınızdaki kişi diyor ki arkadaşlar, e, çok şükür iyiyim, hamdolsun. <laughs> Rahatım, keyfim yerinde. E, bolluk bereket içerisindeyim. Hani işlerim yolunda, işlerle ilgili bir sıkıntım yok. E, dengeye oturdu bir takım şeyler. E, göbeğimi kaşıya kaşıya oturuyorum yani. Hani keyfim yerinde. E, Ama ruhsal olarak birazcık bir takım tecrübelerden kaynaklı olarak kendi içime döndüğüm de bir süreçteyim. Hani oturuyorum, evet, bir şey yapmıyorum ama kendi içime döndüğüm, kendi iç sesimi dinlediğim, geçmişten e, bir takım durumları kafamda düşündüğüm, geçmişle boğuştuğum, içimdeki potansiyeli fark ettiğim, enerjimi toparlamaya çalıştığım, bir şekilde bir enerji akışını aldığım, enerji akışını verdiğim belki. Ama hani biraz da böyle tetikte olduğum, sendelemekten korktuğum, çünkü geçmişten getirdiğim bir takım şeyler e, birazcık beni korkutuyor. O yüzden tecrübe ettiklerimle, yaşadıklarımla, olanı, biteni birazcık böyle harmanlayıp yoğurduğum bir süreçteyim diyor. Kendi içinde birazcık yani. Peki geçmişten gelen tecrübeler, geçmişle alakalı düşüncelerin, tecrübe ettiğin şeyler, bunlar senin çocukluk travmaların mı, ilişkin mi, e, ilişkilerin mi ya da e, ilişkide olduğun kişiyle alakalı bir şey mi? Neyle alakalı yani bu? Bunlar neyle alakalı? Bunlar benim bugüne kadar yapabileceğim halde yapmadıklarımla alakalı. Bunlar benim bu dünyadaki varoluşumla alakalı. Bunlar benim e, sosyal ortamımla alakalı. Bunlar benim başarılarımla alakalı. Bunlar benim yalnızlığımla alakalı. Ben şu anda bir değişim e, geçiriyorum ve artık e, yani böyle bir şeyleri sürekli dizginlemekten, sürekli kontrol altında tutmaktan çok yoruldum. Çünkü ben kendi varoluş sebebimi arıyorum aslında. Ya ben bu dünyada neden varım? Ben bunun derdindeyim ve artık bir şeyleri de salıvermek istiyorum diyor.
Biraz canı sıkkın gibi geldi bana. Peki aklındaki kişiyle ilgili, hmm, kalbindeki ilişkin olan kişiyle ilgili, onunla ilgili ne düşünüyorsun? Onu erteliyorum. O konuyu biraz erteliyorum diyor. Bu konuyu erteliyorum. Bu konuyu düşündüğüm zaman gerçekten çok üzülüyorum. Onu düşündüğümde çok üzülüyorum. Çünkü e, onunla bir takım şeyler bitti. Ani bir bitiş oldu. Yani burada e, bir takım şeyler aramızda, e, yalanlar, ne bileyim ahlak kartı, yani ahlak kartı yalandan bahsedebilir, ahlaksızlıktan bahsedebilir, aldatmadan bahsedebilir, ahlaka ters düşen herhangi bir durumdan kaynaklı olarak bir bitiş yaşanmış ve çok üzgün birini görüyoruz burada. O kadar üzgün ki, çok üzgün yani. Hani dönüp baktığımda e, şu da olabilir arkadaşlar. Burada kapalı bir insandan da bahsediyor olabiliriz. Elleri kapalı, ağzı kapalı, gözleri kapalı. Ahlak ama yani benim ketum duruşum, benim hiçbir şey yapmamam, tembellik kartı da var çünkü burada. Benim bir takım şeyleri ertelememden kaynaklı bir şeyler bitti. Ben çok üzgünüm. Şimdi büyük resme bakıyorum. Bir hiç uğruna sanki bitmiş. Ama yeniden başlamak istiyorum. Sıfırdan başlamak istiyorum. Kendimle ilgili de sıfırdan başlamak istiyorum. Bir şeyleri sıfırdan yaratmak istiyorum. Peki şöyle biraz itelim. Kartlar görünmüyor çünkü. Peki aklındaki kişiyi, ya bu kadar üzgünsün, hala çok mu seviyorsun? O yüzden mi üzülüyorsun?
Ya benim gerçekten hayatla ilgili bir sürü stresim, sıkıntım var. Zaten ben e, yani bir balonun üzerinde sanki dans eder gibi bir hayat yaşıyorum. O balonu bir patlatsa her şey mahvolacak gibi bir durumdayım. O yüzden ben ona çok güveniyordum. Onunla birlikteyken kendimi çok rahat hissediyordum. Serbest bırakabiliyordum. Ama o kadar çok geçmiş, e, geçmiş kafasında taşıyor ki, o kadar çok e, sürekli geçmişten konuşuyor ki. Yani geçmişten bir türlü kurtulamayan biri biriyle birlikteydim. Ve e, o yüzden de zaten bir takım şeyleri e, bitirmek durumunda kaldık. Geçmiş çok gündemimizdeydi. Yani geçmişi çok gündeme e, getiren biriydi. Ve ben içimde gerçekten çok büyük bir e, potansiyel barındırıyordum onunla ilgili. Ben onunla tamamlanmak istiyordum. Ben onunla tamamlanmak istiyordum. O benim bir parçam gibiydi. O benim son parçam gibiydi. Onu hep diğerleriyle karşılaştırıyordum. Bugüne kadar hayatıma giren insanlarla karşılaştırıyordum. Ama şimdi sadece dışarıdan bakabiliyorum. Yani burada şimdi ee, güvendiğim biri geçmişten bir takım problemleri sürekli gündeme getirdiği için mi ayrıldınız siz? Yoksa gerçekten burada ahlaksız bir şey mi oldu? Yani sizin ayrılma sebebiniz ne? Soğuduk birbirimizden. Yani bu ilişkide bir taraf cimriydi. Ee, pek e, vermiyordu. Ne duygusunu, ne sevgisini. Ee, Ne e, düşündüklerini, hiçbir şekilde e, bir taraf cimriydi, hiçbir şekilde hiçbir şey vermiyordu. O zaten bu ilişkiyi yavaşlatan bir şeydi. Hani yanlış e, bir şaka sanki burada arkadaşlar. Bir şaka yaptım ama bu yanlış anlaşıldı ve biz birbirimizden buz gibi soğuduk. Ya da biz çok eğleniyorduk, çok birlikteyken çok iyiydik. Ama bir anda bir şeyler bitti ve biz bir anda buz kestik. Aslında hala daha uzaktan onu izliyorum. Hala daha aklım onda. İlla ki tekrardan birleşeceğiz. İlla ki güçlenip tekrar ayağa kalkacağız. Çünkü biz daha birleşemedik. Biz daha kavuşamadık. Bir şekilde bu tamamlanmayı yaşamak istiyorum diyor. Peki bu olan bitenler düzelebilir mi? Yani burada masum bir ilişki var. Burada belki ruhsal bir yolculuk var. Burada bir dönüşüm var. Yani bu ilişki bir şekilde dönüşüyor. Ben dönüşüyorum, o dönüşüyor. Bir şeyler değişiyor. Hayallerimiz var. Burada masumca yapılmış hayaller var, kurulmuş hayaller var. Evet, yüklerimiz de var. Bu ilişkinin de bir takım sorumlulukları var. Ama ben çok yoğunum ona karşı ve ben hala da onunla bir ruhsal yolculukta olduğumu biliyorum. Peki. Peki sen bu kişiyi seviyor musun? Ben bu kişiyi, bu kişiyle biz çok uyumluyuz bir kere. Biz bu kişiyle gerçekten en başta dostuz. O kadar çok şeye sabır gösterdik ki birlikte. O kadar çok şeye göğüs gerdik ki artık gerçekten bir tamamlanma noktasına geldik. Ve biz, ben aslında şunu fark ettim. Ben onu içimde gerçekten yaratıyorum, içimde taşıyorum.
O benim içimde bir parça gibi. Nereye gitsem o. Ben artık bunun farkındayım. Onunla daha yaşamadığım çok şey var. Merak ettiğim çok şey var. Onunla yapabileceğim bir sürü şey var. Ve evet, seviyorum. Benim kalp çakram bir şekilde onunla ilgili çalışıyor. Ben burada bir iyileşme hissediyorum. Kalp çakramda bir iyileşme hissediyorum. Ve ben artık gerçekten her şeyi bir oluruna bırakmak istiyorum. Akıntıya vermek istiyorum. Gerçekten salıvermek istiyorum en başta söylediğim gibi. Ve burada böyle birbirimize parmağımızın ucuyla değil. Burada gerçekten birbirimize şu ağaçların dalları gibi sarılmak istiyorum diyor. Güzel. Bir şeyler iyileşiyor bu arada kalp çakrasında arkadaşlar. Peki ona bir şey söylemek istesen, şu anda ben değil de senin karşında o olsaydı ne söylemek isterdin? Derdim ki benim kafam çok karıştı. Benim zihnim allak bullak. Ben o yüzden sana belki ego yaptım, sert yaptım. Ne yapacağımı bilemediğim için benim dediğim olacak diye direttim. Çünkü benim koşullandığım bir yetiştirilme tarzım var, koşullandığım bir e, durum var. Yani ben öyle bir ortamdayım ki sert olmak zorundayım zaten. Ben buna koşullanmışım. O yüzden birazcık sert bir mizacım var. O yüzden birazcık kendime dönük bir insanım. Ama ben artık bir içime döndüm. Ben içime döndüm ve içimde anladım ki biz seninle ayrı bir ahenk içindeyiz, ayrı bir uyum içindeyiz. Biz seninle ruh eşiyiz. Biz seninle bir dünyayız. Biz bütünün bir parçasıyız. Benim sadece birazcık cesarete ihtiyacım var. Bana cesaret lazım. Tamam. Diyelim ki o sana ee, cesaret verdi. Ben buradayım. Ben zaten sendeyim. Daha ne bekliyorsun dedi. Ne yaparsın?
Ne yaparım? Yani ilk önce bir gerçek mi değil mi anlayamayabilirim. Nereye ait olduğumu bilemeyebilirim. Çünkü ben gerçekten şu anda içimde çok büyük bir savaş veriyorum. Kafam gerçekten çok karışık ama şunu biliyorum ki yeni bir vizyonla hareket etmemiz lazım. Her ikimizin de artık her ikimizin de yerden kalkmamız lazım. Bugüne kadar taktığımız maskeleri çıkarmamız lazım. Daha çok şey paylaşmamız lazım. Daha çok birlikte vakit geçirmemiz lazım. Biz artık olgunlaştık. Bizim ruhlarımız büyüdü. Ve şunu çok net biliyorum ki biz birbirimize birbirimizi yansıtıyoruz. Peki. O zaman son kez soruyorum. Sen bu kişiyle, aklındaki kişiyle bu ilişkiyi gerçekten nereye vardırmak istiyorsun? Yin yang, tamamlanmaya, bütünleşmeye. Bakın burada bir kartal, bir de kuğu vardır. Kuğu dişil enerji, kartal eril enerjidir. Bu bir tamamlanmadır arkadaşlar. Aşıklar kartı. Bu ilişkiyi nereye vardırmak istiyorsun diyorum. Diyor ki ben ona aşığım, <clears throat> o da bana aşık. Bakın şu kalbin içinde öpüşen iki kişi vardır. Görüyor musunuz? Ve burada da yin yang var. Yani bu kişi sizinle gerçekten bir tamamlanmak istiyor. Sizinle artık huzurlu bir ilişki istiyor. Bu ilişkiyi nereye vardırmak istersin diyorum. Artık şu başkalaşım bir tamamlansın ve şu yanılsamaların ötesinde bir şey yaşayalım biz. Ee, ve biz artık bu ilişkide bir katılım gösterelim. Hani her ikimiz de bu ilişkiye bir emek verelim.
Artık bilince çıktı diyor. Bakar mısınız ya, iki kartın, iki kartta da e, üçüncü çakra, ay, altıncı çakra, üçüncü çakra diyorum. Altıncı çakra, üçüncü gözümüzün olduğu yer. Burada bilince çıkmış bir şey var. Bakın burada da aynısı. Burada da aynısı. Burada bilince çıkmış bir şey var. Burada artık bir bütünleşme istendiği ve bir e, aşk olduğu karşı tarafı tarafından bilince çıkmış arkadaşlar. Bu sessiz kaldığım dönemde ben her şeyin artık çok net farkındayım. Bu bir aşk ve bizim bir tamamlanmaya ihtiyacımız var diyor. Aldım, kabul ettim. Vallahi çok güzel bir açılım oldu. Yani aklınızdaki kişi, evet, bir takım sorunlar yaşamışsınız etmişsiniz ama hala da e, sizinle bütünleşme e, ihtiyacı içerisinde çıktı arkadaşlar. E, o yüzden şimdi tabii ki de kaçıncı dakikadayız bir bakalım. yirmi ikinci dakikadayız. Şöyle yapacağım. Gerçekten size ne söylemek isterdi diye kart çekeceğim. Ama hangi kartlarından çekeyim? Şu kartlarından mı çekeyim bugün? Değişiklik olsun. Bugün bu kartlardan çekelim. Ne söylemek istermiş bakalım. Ben konuşturdum ama o da bir şeyler söylesin size. Ne söyleyecek bir görelim. Seni özlediğim gibi sen de beni özlüyor musun dedi. Görebiliyor musunuz? Seni özlediğim gibi sen de beni özlüyor musun? Sevgi şifadır, sevgi güçtür, sevgi değişimin mührüdür. Yani sizin sevginizle değişen biri var, şifalanan biri var. Zaten kalp çakrasında da bir şifalanma vardı ve sizi özleyen biri var. Engelleri aşıp en kısa zamanda sana geleceğim dedi. Size gelmek isteyen biri var arkadaşlar. Engelleri aşıp en kısa zamanda sana geleceğim dedi. Ben kimseye sana baktığım gibi bakmadım dedi. Aldım, kabul ettim arkadaşlar. Burada gerçekten demek ki aşk bilincine gelmiş ve en kısa zamanda da engelleri aşıp size gelecek biri var. Aldım, kabul ettim. Ee, güzeldi. Yani karşı taraf en azından bir konuştu. Ne yapıyor, ne ediyor, sizinle ilgili ne oldu, ne bitti. Birazcık olsun o enerjiyi buraya yansıtmaya çalıştım. Ee, umarım e, beğenmişsinizdir. Kolektif enerjiye yaptığımız bir açılım olduğu için herkesin uyumlanmasını beklemiyorum arkadaşlar. Siz de lütfen beklemeyin. Yani hepiniz de e, aynı etkiyi sağlayacak diye bir şey yok. E, bunu mutlaka e, bir kenara not alın. Ama buradan illa sizin de almanız gereken bir mesaj vardır. Bu açılımları zaten o yüzden yapıyoruz. Bir farkındalık oluşturmak için yapıyoruz. O yüzden uyumlanabildiğiniz kadarıyla uyumlanmaya çalışın. Ee, Bu akşamlık açılım bu kadar. Hepinizi gerçekten çok seviyorum ve öpüyorum arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi akşamlar.